Ee, dediğim gibi biz tabii bir E R P yöneticisi olarak e, omurgaya E R P'yi oturtuyoruz. <laughs> Öyle başlayayım. Böyle birazcık da interaktif olsun dediğiniz için. E, ama e, şey bir yana e, doğru, yani E R P bunun bir bacağı, e, işte e, M E S sistemleri bir başka bacağı, SCADA'lar e, ya da en alt katmanda network'ümüz, network'ümüz üzerindeki switch'ler, e, sunucular, e, ne bileyim security e, sistemlerimiz. Yani içerisinde aslında çok fazla kavramın gezdiği bir dünya dijital dönüşüm. Ne bileyim işte tedarikçi portalleriniz, müşteriyle ya da tedarikçinizle olan elektronik veri haberleşmeleriniz, makinalarla olan haberleşmeleriniz, pek çok kavram var bunun içerisinde. O yüzden aslında dijital dönüşüme tam bir kalıp çizmek de çok doğru gelmiyor bana. Her firmanın ihtiyaçları ve olgunluk seviyesi bu anlamda bu yolculukta farklı. Dolayısıyla aslında başlangıç noktasının ben firmanın kendisini analiz etmesi olarak görüyorum. Yani dijital dönüşüm yolculuğunda ben neredeyim? Benim ihtiyaçlarım neler? Ben dediğim zaman işletme olarak neleri anlamalıyım? Yani hangi açılardan işletmeme bakmalıyım? Başlangıç noktası burası olabilir. Dolayısıyla ne bileyim işte gayet iyi bir E R P sistemi kurmuş, üretim yönetim sistemini e, tamamlamış bir işletmenin dijital dönüşüm yolculuğuyla henüz daha bu olgunluk seviyesine ulaşmamış bir işletmenin dö- e, dijital dönüşüm yolculuğu farklı olacaktır. E, burada ben şeyden yana da değilim. Yani işte bunları yapamadınız, E R P'nizi kurmadınız, e, makinalarla henüz haberleştirmiyorsunuz sisteminizi, bir e, tedarikçi portaliniz yok. O zaman e, evet belki bazı konularda gecikmiş olabilirsiniz ama yapılacak çok iş olduğu anlamına gelir sizin için. Her şeyin bittiği anlamına gelmez. Dolayısıyla adı üzerinde bu bir yolculuk. Neresinden başlamalıyım? Benim ihtiyaçlarım neler? Ee, bunun ortaya çıkartılması bence e, önemli. Burada da belki soru e, somutlaştırırsak, soruyu biraz daha e, açmaya çalışırsak, işte e, müşterimin ihtiyacı ne sorusuyla başlayabiliriz. Yani dijital anlamda müşteri benden neler bekliyor?
Hı hı.
E, İçinde bulunduğum sektörde. Tekstil sektörü e, örneğinden gidersek, e, mesela e, Ecotex yüz regülasyonunda e, müşteri benden neler bekliyor? Ben bunun dijital olarak e, nasıl yönetebilirim? Yani ekolojik yönetim e, yapmam gerekiyorsa, e, izlenebilirlik yapmam gerekiyorsa ben bunu nasıl sağlarım?
Fiziksel ve dijital boyutlarını nasıl e, yönetirim? Bunun cevabını aramam gerekiyor. Ve hangi konumda olduğumu bulup nereye gitmek istediğimi belirleyip bu doğrultuda yol haritamı belirlemem gerekiyor. Bir başka yine e, müşterinin ihtiyacı ne? İşte Covid ortamında bunu çok hissettik. E-ticaret yapabiliyor muyum ben? E, son müşteriye satıyorsam. E, E-ticaret e, yapamıyorsam bunu nasıl yapabilirim? İhtiyaç olduğunu bugün e, görüyoruz. Ya da veri güvenliği anlamında e, müşterinin verisini, kendi ticari verilerimi ya da alıcılarımın verisini nasıl koruyabilirim? E, burada hangi konumdayım? Nereye gitmeliyim? E, müşteri deneyimi anlamında başka neleri işletmeme kazandırabilirim? Bu soruların cevabını aramalı. Müşteri bir boyut. Bir başka boyut çalışanlarım. Çalışanlarımın ihtiyaçları neler? E, dijitalleşme anlamında. E, işte yeni nesiller geliyor e, iş hayatına. E, o e, Z kuşağı nasıl çalışmak istiyor? Onları verimli bir şekilde işin içerisinde tutarak, işletmemi de ileriye götürerek e, çalışmalarını sağlayacak ortamlar neler? Bunların dijital e, kısımları ne? Fiziksel kısımları ne? Bunların üzerine kafa yormamız gerekiyor. E, mobilite yine kavramlarımızdan bir tanesi. Ne kadar mobil e, olmalıyım? E, bunun için neler yapmalıyım? Benim sistemlerim, E R P sistemim e, ya da çevresel sistemlerim buna uygun mu değil mi? Bu soruları e, cevaplamak gerekiyor. E, ya da tekstil sektörü mesela, e, gene şeyden gidelim. Artırılmış gerçekliği ben nasıl kullanacağım tekstil sektörü içerisinde? Yarın müşterim, yine müşteri deneyiminden gidersek, e, henüz bir ürünü almadan e, bunu deneme şansına sahip olsun mu? Bu benim müşterimin ihtiyacı mı? Ben bu yöne doğru yatırım yapmalı mıyım? Çalışma yapmalı mıyım? Gibi e, stratejimi belirlemem gerekiyor. Ya da nerede olduğumu, ne kadar geride olduğumu, ne kadar boşluk olduğunu ve nereye gitmek istediğimi belirlemem gerekiyor. Bir de tabii süreçsel ihtiyaçlarım var. Yani e, ne istiyor benden müşteriler dedik. İşte belli regülasyonlara uymamı istiyor. Code of Conduct'a uymamı istiyor. Yani sürdürülebilir üretim yapmamı, e, çalışan e, sağlığını korumamı, e, bütün ağımda, e, tekstil sektöründe çok e, yaygın olduğu için söylüyorum, fason üreticilerin dahil kontrol altında tutmamı, fazla mesaileri düzenli mi yapıyorum, çocuk işçi çalıştırıyor mu gibi e, kavramları kontrol etmemi istiyor e, müşteriler artık. Dolayısıyla bunların da e, gerek E R P sistemi içerisinde gerekse diğer e, uygulamaların içerisinde nasıl yöneteceğimi e, şekillendirmem gerekiyor. Yani başlangıç olarak dediğim gibi herkesin dijital dönüşüm yolculuğunda bir başlangıç noktası var. Bir de gitmek istediği nokta var. E, herhalde e, buradan başlamalı diye düşünüyorum e, bu sürece.